iki bin dört yılından bu yana biz eşimle birlikte kapı kapı geziyoruz. Bugün itibariyle bu rakam doksan binin çok üzerine çıktı. Şehrimizde de ciddi bir sayıya ulaştık. on bin dört yüz elli dört ailenin kapısı çalındı bugüne. Mesela yüz yirmi dokuz kişi istihdamını sağladığımızı, dört binin üzerinde insana gıda yardımı ve iki yüz otuz bir ailenin de ev eşyalarını aldığımızı buradan söyleyebilirim. Değerli arkadaşlarım, sahip çıkamadığımız her evladımız bizim için kayıptır. Bu nedenle biz okul rehberlik servisleriyle birlikte bir çalışma yapıyoruz. Psikolojik, sosyal, ekonomik, akademik sorunları olan çocuklarımızı tespit ediyoruz. Biz bunu ilk defa iki bin dokuz yılında Gazi Osman Paşa Kaymakamlığım sırasında başladık ve bütün görev yerlerimde de bunu ısrarla uyguluyoruz. Şu an için söyleyeyim, yedi bin yedi faaliyet yaptık bu çocuklarımız için. Bu faaliyetlere seksen iki bin iki yüz seksen dokuz öğrenci katıldı. Kaynaştırma eğitimiyle beraber bu hizmetten faydalanan çocuk sayısı bu yıl için dört yüz elli bin beş yüz elli oldu. Ve şu anda çocuklarımızı eşleştirdiğimiz hami sayısı ise beş bin yedi yüz sekiz. Benim ve eşimin de altı çocuğumuz var. Şimdi sizlerin otuz beş bin dört yüz yirmi sekiz gıda, temizlik ve alışveriş kartı verdiğiniz kartları bizatihi kaymakamlarımız, bir kısmı biz ev ev dolaşmak suretiyle elli üç bin haneye ulaştırdık. Ben bir kez daha hepinize ayrı ayrı ama gönülden teşekkür ediyorum. O insanların dualarını aldınız mübarek günlerde. Çok açık söylüyorum. Çok dua aldınız. Ve sizlere özellikle söyledik. Burada tabii limanlarımız var. Limanları unutmayalım. Ee, ama bu yardımların, desteklerin artarak devamını diliyorum. Lütfen yapın.